Hadi.
Beni dinle Halit, dinle. Ateş ölmeyecek, anladın mı? Ortalığı birbirine kat. Ortalığı velveleye ver. Ne gerekiyorsa yap.
Açığa çıkarım.
Önemli değil. Ne gerekiyorsa yap.
Yaman? Yaman!
Yaman! İyi misin oğlum? Ha? İyi misin oğlum?
Yaman! Sevgilim Yaman.
İyi misin? Feraye! İçeri gir! İçeri!
Tamam kapıyı açıyorum tamam.
İyi misin? Tamam, sakin. Sakin. Yürüyebilecek misin ha? İyi misin? Hadi. Tamam gel. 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 Tamam. Gel, tamam. Tamam sakin. Sakin. Gel. Çıkabilecek misin merdivenden? Gel. Tamam. Tamam. Gel. Yavaş. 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 Gel. Bakayım biraz, bakayım. Feraye camdan uzak dur.
Tamam sadece baktım tamam.
Ben bir bakayım mı? Yaman, bakayım mı?
Yaman.
Tamam. Feraye, saracak bir havlu gibi bir şey var mı? Bulsana bana.
Var. Var.
Tamam, Yaman. Tamam, sakin. Sakin bir şey yok. Sakin ol.
Yaman.
Tamam.
Yaman iyi misin? Tamam nefes al lütfen.
Feraye, çıkaralım şunu, çıkaralım şunu. Çıkaralım şunu. Yardım et bana. Tamam, yavaş, dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
3, 2, 1. Tamam. Çok az kaldı, çok az kaldı. Aa, uf, tamam.
Tamam. Feraye, bunu sıkıca üstüne bastır.
Tamam bastıracağım.
Tamam mı? Hadi.
Bastıracağım. Yaman.